ÇamlıcaCinliKöşk. İstanbul'un lanetli mekanı. İstanbul, tarihi, kültürü ve ihtişamı kadar gizemli ve ürkütücü hikayeleriyle de ünlü bir şehir. Ancak bazı yerler var ki sadece tarihle değil, korkuyla da anılıyor. Bugün sizlere İstanbul'un en ürkütücü hikayelerinden birini anlatacağım. Çamlıca Cinli Köşk. Burası gerçekten cinlerin mesken tuttuğu bir yer miydi? İnsanlar neden buradan korkuyordu ve köşkün gizemli geçmişi neydi? Gelin, birlikte bu karanlık sırrı keşfedelim. bir. Çamlıca Cinli Köşk. Nerede? Çamlıca, İstanbul'un en yüksek tepelerinden biridir. Osmanlı döneminden beri saray mensuplarının, varlıklı ailelerin ve sanatçıların ilgisini çeken bu bölge, tarihi konakları ve köşkleriyle ünlüdür. Ancak bir köşk var ki, diğerlerinden çok farklı bir hikayeye sahip. Çamlıca Cinli Köşk, zamanında oldukça ihtişamlı bir yapıydı. Kim tarafından ve ne zaman yapıldığına dair net bilgiler yok. Ancak anlatılanlara göre Osmanlı döneminde inşa edilmişti. Zamanla köşk kaderine terk edildi ve harabeye dönüştü. Ancak bu terk ediliş sıradan bir olay değildi. Çünkü söylentilere göre burada yaşayan herkes garip olaylar yaşadıklarını anlatıyordu. iki. Cinlerin meskeni. Köşkün korkutucu hikayeleri. Bölge halkı köşk hakkında birçok korkutucu hikaye anlatıyor. İşte bunlardan bazıları. Gizemli gölge ve fısıltılar. Bazı insanlar köşkün yakınından geçerken içeriden gelen anlaşılmaz fısıltılar duyduklarını söylüyor. İçeriye girmeye cesaret eden birkaç kişi odaların içinde karanlık gölgeler gördüklerini ve bu gölgelerin aniden kaybolduğunu iddia ediyor. Aniden değişen hava ve korkutucu ruh hali. Köşke yaklaşanlar havanın birdenbire soğuduğunu ve kendilerini huzursuz hissettiklerini anlatıyor. Bazıları ise köşkten ayrıldıktan sonra günlerce kabuslar gördüklerini söylüyor. Tuhaf sesler ve hareket eden eşyalar. Terk edilmiş bir bina olmasına rağmen gece geç saatlerde içeriden gelen garip sesler rapor edilmiş. Ayrıca oraya cesaret eden bazı insanlar içeride kendiliğinden hareket eden eşyalar gördüklerini ve aniden kapanan kapılar yüzünden içeride sıkışıp kaldıklarını iddia ediyor. üç. Kara büyü ritüelleri ve cinler. Bazı araştırmacılar ve paranormal olaylara meraklı kişiler, Çamlıca Cinli Köşk'ün bir zamanlar kara büyü ritüelleri için kullanıldığını düşünüyor. Osmanlı döneminde özellikle tasavvuf ve büyüyle ilgilenen bazı tarikatlar, cinlerle iletişim kurmak için özel ritüeller yapardı. Bölge halkının anlattıklarına göre gece yarıları köşkten yükselen garip dualar ve ayin sesleri duyulurdu. Kimse bu ayinleri yapanları görmemişti. Ama bu garip olaylar köşkün uzun süre korkulan bir yer haline gelmesine neden olmuştu.
dört. Köşkün terk edilişi ve yıkımı. Zamanla köşk tamamen terk edildi ve harabeye döndü. Ancak en garip olaylardan biri de tam bu noktada yaşandı. Yıkım ekibi köşkü ortadan kaldırmaya çalışırken bir işçinin aniden bilinçsizce yere düştüğü ve günlerce konuşamadığı iddia edilir. Bir başka işçi, köşkün duvarında garip semboller gördüğünü ve bunların şeytani işaretler olduğunu düşündüğünü anlatmıştır. Sonunda köşk tamamen yıkıldı ve yerine modern yapılar inşa edildi. Ama bazı insanlar köşkün ruhunun hala orada dolaştığını ve eski yerine gidenlerin huzursuz hissettiğini söylüyor. beş. Gerçek mi yoksa efsane mi? Peki, Çamlıca Cinli Köşk gerçekten doğaüstü varlıkların etkisinde miydi? Yoksa sadece insanların hayal gücünün bir ürünü müydü? Bu tür hikayeler genellikle insanların korkularıyla ve bilinmeyene olan ilgileriyle beslenir. Ancak bir bölge hakkında sürekli benzer anlatılar dönüyorsa, gerçekten açıklanamayan bir şeyler yaşanmış olabilir. Sonuç olarak Çamlıca Cinli Köşk artık yok. Ama onun yarattığı korku hala insanların zihninde yaşamaya devam ediyor. Eğer bir gün Çamlıca Tepesi'nde dolaşırken garip bir hisse kapılırsanız, belki de bu köşkün lanetiyle karşı karşıyasınızdır. Şehirler değişir, binalar yıkılır ama bazı ruhlar asla gitmez. Peki ya siz cinlere veya paranormal olaylara inanır mısınız? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, korku severler.